İlk yardımın önemini biliyor musunuz? Sevdiklerinizden veya çevrenizden biri kafatası veya omurga yaralanması yaşarsa ne yaparsınız? Yaralının bilinci ve diğer yaşam bulguları değerlendirilir. Tıbbi yardım için yüz on iki aranır. Bilinci açıksa yaralının hareket etmemesi sağlanır. Yaralının olay yerinde, taşıma ve sevki sırasında baş, boyun, gövde ekseninin bozulmamasına ve sarsıntıya maruz kalmamasına dikkat edilir. Tüm yapılanlar ve yaralı hakkındaki bilgiler kaydedilip gelen sağlık ekibine bildirilmelidir. Bu tür yaralanmalarda yaralılar asla yalnız bırakılmamalıdır. Peki ya arkadaşınızın ya da çocuğunuzun bir yeri burkulursa ne yaparsınız? Sıkıştırıcı bir bandajla burkulan eklem dolaşımı engellemeyecek şekilde sarılır. Şişliği azaltmak için bölge yukarı kaldırılır. Soğuk uygulama yapılır. Hareket ettirilmez. Uzun süre geçmiyorsa tıbbi yardım alınır. Deniz canlıları tarafından ısırılan ya da sokulan birini gördüğünüzde ne yaparsınız? Kişi hareket ettirilmez. Etkilenen bölge ovulmaz. Batan diken varsa ve görünüyorsa çıkarılır. Bu hayvanların enzimleri sıcağa karşı dayanıksız olduğu için sıcak uygulama yapılır. Sağlık kuruluşuna sevk edilir. Sıcak çarpması anında ne yaparsınız? Sıcaktan fenalaşan kişi serin ve havadar bir yere alınır. Giysileri çıkarılır. Kişi sırt üstü yatırılıp kol ve bacakları yükseltilir. Eğer bilinci açıksa, bulantısı yoksa sıvı ve tuz kaybını gidermek için bir litre su, bir çay kaşığı karbonat, bir çay kaşığı tuz karışımlı sıvı ya da soda, maden suyu verilir. Daha fazla bilgi ve videolar için internet sitemizi ziyaret edin. Hayat kurtarın.